Öncelikle herkese hayırlı olsun diyorum. Toplamda on altı liste bugün yarışıyor komitelerde. Bu on altı listeye oluşup da seçime medeni cesaret gösteren herkesi te- tebrik ediyorum. İnşallah hayırlısı olur. İşte bugün komiteden çıkar ve meclise girersek daha sonrasında da yönetim kurulu başkanlığı adaylığımı da açıklamıştım. Her şey Sakarya'mız için, daha güçlü bir tarım ve hayvancılık için ve daha üyemizin sorunlarını aktif halde tartışabilmek için yola çıktık. Yani hayırlısı olur diyelim.
Seçimler Sakarya Ticaret Borsası'ndaki bütün sekiz komite için hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Sektör kazansın, ticaret borsası kazansın. Güzel vizyon, enerjisi, heyecanı olan güzel ekiple inşallah ticaret borsasını daha hak ettiği yere, daha güzel yerlere hep beraber birlikte Allah taşımayı nasip ettirsin.